Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizden gelenler serimizin otuz birinci mi? otuz birinci bölümüyle beraberiz. Sizlerden ricam videoyu beğenin kardeşim, beğenin yeter ya. Şimdi size kısa bir açıklama yapacağım. Kanalım sıkıntılı durumda, o yüzden sizlerin yani yorum yapmanız lazım. Gerçekten spam altındayız. Yani şöyle söyleyeyim, askıya aldılar beni. Ne keşfete çıkıyorum ne de öneriliyorum. Bu da benim canımı sıkıyor. Mail falan attım, uğraşıyorum. O yüzden çok aktif değilim. Yani otuz birinci bölümle beraberiz. Şöyle Marvel videosu çekiyorum, P E S videosu çekiyorum, Vine atıyorum, Cart atıyorum, Curt atıyorum. Biliyorsunuz zaten, takip edenler biliyor. Yani kanal bir artıyor bir azalıyor, bir şeyler oluyor. Neyse, lafı fazla gerek yani uzatmadan, gerek duymayalım buna. Uzatmadan ben en iyisi kristal açımlarına geçelim. altı yıldızlı full kristal açılımı oluyor arkadaşlar. Bakalım neler açmışsınız. Birinci kristalle hemen başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bu ne? Bu da bir yeni bir taktik mi? Nexus bir altı yıldız, hatta iki tane birden açıyor. iki tane kristal birden. Ve birinci seçenekte Magneto iş görür. Yani bence Magneto'nun kopya sayısı yükseltirse daha mantıklı olur. Da şöyle bir şey var. Ben şu an mesela kristallerden ne çıkacağını bilmiyorum. Montaj, montajı da biraz natural yaptım. Yani çok dokunmadım. Direkt sizlerin attığı şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum derken Namor bize oradan selam çakıyor. Namor'u kesinlikle alırdım. altı yıldız kopyalansa zaten iş görür. Yani kilit karakter. Ama yeni bir karakter daha sunmuş derken aldı bile. Aldı bile. Şahin Göz, ama şimdi Magneto'yu de Şahin Göz'ü niye aldı bilemedim. Bir adet neydi lan bu kristalin adı? Şeydi bu, seçili kristal. Yok, e, öne çıkan kristalden bir tanesi olmalı. Peni Parker çıkacakken Rogue'nin çıkması yani ne kadar psikolojik sağlığı etkiler sorusunu akıllara getiriyor. Neyse. Bir diğer kristal normal klasik olan bir kristal. Şu anda dokundu. Hızlıca dokundu. Bakalım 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 baktık. Yani on üzerinden altılık bir karakter diyebilirim. Ha, elinde altı yıldızında yoksa ki bu adam efsane. altı yıldızın babaları bile vardır bu arkadaşta kesinlikle. Ee, yine de bilmiyorum kullanır mı? Fırtına Piramit X'e. Bir diğer kristal.
Evet, bakalım bakalım şöyle döndüre dursun. Döndüre döndüre döndüre. Evet, bastı bastı. Altlardan neler geçiyor neler neler geçiyor neler derken taş adam durması çok müthiş oldu. Hayır, klasik örümcek adam falan dursa eşarbını yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama yani. Bu öyle bir duruma gelecek de. Bir diğer kristal Nexus. Nexus. No, Wasp. Ya kesinlikle Wasp. Burada yani tek seçenek Wasp yani. Diğer ikisi de seçilmez. Evet, diğer bir kristale gelelim. Bakalım, uykumuza geliyor oruç oruç. Bu videoyu da çekiyorum. Evet, bir Nexus kristal daha mı lan bu? Ya yok, Nexus değilmiş. Bakalım aşağıdan yani böyle çok da bir kayda değer kristal karakter, daha doğrusu karakter gelişiyor mu? Yani bir Magneto falan görüyorum işte. Evet, Kit Pryde'ı falan da gördük ama aman aman garibanam sen yoksun. <laughs> Yanımda bu şarkıyı dinlese yeridir yani. Elektra nedir? Nedir Elektra? Neyse. Bir kristal daha. Döndüre dursun, döndüre dursun. Bir sağa bir sola yaptı. Kristale bu adam erken basacakmış gibi bir his var ama içimde yine de vallahi iyi dönderdi. Ben erken basacağını düşündüm ki halen basmadı. Umarım basar. Bastı. Bastı. Yani bir ortalamanın üzerinde aklımdaki düşüncene kasla derken Omega Red, Omega, o nasıl? Omurga, evet, Omurga net. Omurga net nedir? Red diyeceğim, onu da diyemedik. Evet, bir kristal daha. Bir kristal daha. Aa, Nexus'muş. Nexus seçenekleri görelim. Nexus seçenekleri görelim derken aman Allah'ım aman. Aman Allah'ım aman. Yok böyle bir şey. Doom. Evet, kesinlikle Doom. Doom uyandırmam gerek. Kardeş yapma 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 dedik, yaptı bile. Hayır, niye böyle bir şey yaptı? Ha, soruyorum kendime, niye böyle bir şey yaptı? Hakikaten ha, şoklardayım ha. Allah Allah, şaka gibi. <laughs> Şok, halen şoka girdim yani. Sizden gelenler serisi gitti yani. Doom, Doom'u seçmemek nedir? Gözlerim çapaklandı. Evet, evet, evet. Şehadet getirebilir. Falcon geçti. Jabari Panter'i Afrika'ya gönder yani. Bu nedir böyle? Ne diyebilirim? Bilemedim. Bilemedim.
Yine bir kristal. Bu da bir klasik bir kristal. Hemen bastı. Sabırsız. Efsane bir hesap. Haliyle altı yıldızların yığınla olduğu bir hesap. Domuzcuk derken, domuzcuk derken çıkan karaktere bak. Ağlasa yeridir şimdi yani. Ne diyelim ki? Gerçi çok da bir ihtiyacı yoktur bence domuzcuğa. Sizce? Bence yoktur yani. Evet. Evet, iki tane kristal birden. İki tane olduğu için ilk açılana erken basacak dedim ki daha bastı bile. Bastı. Kopyalandıysa iyidir bu. Ama üç kırk beş olması lazım. De efsane bir hesap. Yani bir de kim ne kadar kristal videosu atmışsa hepsini yapıştırdım koydum arkadaşlar. Demedim ki şundan iki tane, bundan beş tane. Hepsini koydum. Hepsi. Evet, evet, evet derken derken Cable. Neye ne yarayacak artık? Çok kötü iki kristal açılımı. İki tane yok lan, öbürü niye? Ne açmıştı? Erken bastı da. Ha yok. Ee, M Elsa Blot'tu. O iş yapar. Ama Cable da iş yapar. Kıyamet atlısı yap, ağır saldırıyla oyna falan filan. Tamam. Evet. Ama mesela bak bir sürü çok güzel karakterler varken çıkan karaktere bak. Yani bu adam ne yapsın? Saç baş mı olsun? Ondan sonra oyunumu bıraksın. Zaten oyun affedersiniz boka sarmış durumda yani. Şöyle şurada dublaj yapar gibi konuşturacaklar beni ama aynen o vaziyet bu. Evet, bir adet Nexus kristali M miydi? Bunun adı Nexus'tu, evet. Mor bir Nexus, bir mavi bir mor oluyor. Mistik karakterler gelebilir. Mavi teknoloji dedik ki bak mistik yağdı. Gördün mü? Kristalin rengine göre ayar verdim. Bir mavi bir mor oldu falan, fark ettiyseniz de burada dragon. Mantıklı olan odur. Arkadan çekil kudur. Yani Dragon hakikaten çok stratejik, çok işlevsel. İttifak savaşlarında kullanırsınız, maceralarda kullanırsınız. Bağışık bir karakter var da var. Bir sürü özellikleri var. Kanatları yeter kardeş. Yani Red Bull'suz uçuyor. Evet, çok manidar bir espri oldu ama. Evet, long shot. Long shot, long değil de abi, long shot da diyebiliriz. Langır lungur yani. Langır lungur. Shot, güzel. Long shot, one shot yapar yani size. Bir diğer karakter bakalım kristalden ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Cücü çıkacak, kuş çıkacak, çık çık derken kristale bastı. Aman Allah'ım neler geçiyor altlardan. Tigralar migralar geldi sana Sentinel. Fena değil. Yani yeni de çıkmış, kullanır. Bu arkadaş kullanır. Yani gerçi bir sürü bağışık güzel karakter var. Sentinel biraz ağır böyle.
Öyle tıkır tıkır vuruyor yani. Aynı şey lokomotifin böyle trenin lokomotifi var ya, onun gibi yani. Çok yavaş vuruyor. Oh, oh, wow. Aga bu kristali biliyordum sanki. Bu manyetoyu mu seçiyordu? He, bunu biliyorduk. Neyse burayı keseriz. Evet. Ya da yine aynı duyguyu yaşayalım. Nasıl manyetoyu seçtin? Bana söyler misin? Hani orada Doom gibi bir kral varken, uyandırmak varken, prestiji tavan yapmak varken. Neden? Aha, Hulk Ragnarok seçildi. Kaç tane açıyor lan? Aga biz bulamıyoruz ki açak. Adam takır tukur açmış. Langır lungur. Bakalım, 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 bakalım. Bakalım. O Vision. O şey Red. Yok lan, şu neydi o? Aa, tamam. Burada biraz bulanık görünüyor o yüzden dolayı ya. Aha, dişi Hulk'u seçecek. Hulk'lardan gidiyor bu arkadaş. Ragnarok, dişi Hulk. Aile kuruyor herhalde <laughs> şu anda. <laughs> Bir de mini Hulk varsa onu da seçer. O da gelir. Hadi cümbür cemaat aile. Bir de o gelsin tamam diyeceğim. Ah, tamam, örümcek. Kesin yani. Ya bu seçenek bile değil yani. Evet. Daha dedik yani. Örümceği seçtim. Örümcek güzel. Evet. Bir seçili öne çıkan kristal. Hemen bastı. Allah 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 ya Rabbül Alemin sana geliyor. Penny Parker. Çok güzel. Çok güzel. Abi bu karakter de çok mini minnoş bir kız ya. İlkokula giden birinci sınıf öğrencilerine benziyor. Hayır, ne işi var oyunda? İnsan bir düşünmüyor değil yani. Yani bir anda böyle sanki şey diyecek. Ne? Daha dün annemizin kolla. <laughs> O şarkıyı söyleyecek gibi duruyor yani. Ama gel gör ki manyak dövüşüyor. Evet, Sasquatch. Güzel. Güzel. Bu da iyi. Fena değil değil. Ha, müthiş. Hakikaten oynamayı bilirsen ama çok nadir vuruyor kritik hasarı. Ölme eşeğim yaz yazsın. Yüksek kop yapacaksın da bilmem ne de cartta cutta. Boş iş abi, boş. Boş. Sağlam kopyasız da iş yapacak karakter lazım. Gerçi o da kopyasız iş yapıyor muydu lan? Yapar ama abi kritik vuruşlarını git giden getiren. Mesela bak. Sana geldi Diablo. Son güncelleme sonrası değişik bir karaktere bürünen bu Diablo kullanılır mı sorusunun cevabı reklamlardan sonra. <laughs> Aha, koca kafa Modok. Gereksiz. Sevmediğim karakterlerden birisidir kendisi. Aramız çok fena değil. Hani çok iyi değil pardon. Ee, çok iyi anlaşamıyoruz ama bakalım ikinci kristalden ne çıkacak? Ardı ardına yapıştırırcasına açılan bir kristal serisi gibi oldu bu. Vallahi helal olsun ama şu anda ne yapıyor? Döndürüyor, döndürüyor. Döndürüyor, döndürüyor. Dönder, dönder. Olmadı gönder.
Evet. Bastı, vallahi bastı. İnşallah basar diye içimden geçirecek, daha dilime dökecekken bastı. Ama kristal o kadar hızlı dönüyor ki zor durdu şu an derken Allah ya. Allah ya. Yani solunda Falcon varken ya üzdü biraz ya. Biraz üzüldük sanki. Ama hapşırığım geliyor. Hadi ya, ekrana bas. <coughs> Allah, elhamdülillah. Evet, çok teşekkür ederim. Çok yaşa diyenleriniz varsa. Evet. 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 İşte odur. Hiç kudur bu adam şu an ters takla atmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Ne oluyor lan? Buradan da telefonuma bir şeyler oluyor. Neyse. Kulağımız kaşınıyor. Yani aldı baba gibi apokalipse, kıyameti. Tabi keyifler yerinde. Bir adet Nexus. Nexus bakalım susturacak mı bizi? Kim var? Yani burada bir tek gizli örümcek kostümlü adam var. Örümcek kostümlü gizli adam mı diyelim buna? <laughs> Gizli kostümlü örümcek adam ne ya? Wow, çok uzun bir isim var yani. Yani değişik, daha güzel bir isim bulunabilir miydi ya? Kara örümcek adam. Siyah örümcek adam. Rengarenk gibi. Gökkuşağı örümcek. Hep her türlü rengi var zaten. Örümceğin çeşidi bol olduğu için. Evet. Bir kristal daha. Bu kristalden. Aga aga üç tane de geçmez ki yan yana ya. Vicdanın merhametin kurusun be. üç tane yan yana kozmik hayalet sürücü çıksın sana bu. Aa bak bir tane daha, bu ne? Ya bu videoyu biraz geç kayda almış. Şey geldi. Kızıl kafatası açtı. Gördüm. Gördük. Çöp. Çöp yani. Ya çok girdi çıktı yapma be. Ne kadar girdi çıktı yaparsan o kadar kristal kötü açıyor bence. Tecrübeyle sabit. Ara sıra böyle oluyor bak. Çok da erken bastı. Belki kristalin kafası karışır. İyi bir şey verdi yani. İdare eder. Güzel yani. Bilim karakterleri arasında düşündüğün zaman güzel. Fena değil. Evet. Bir tane daha hızlı hızlı basıyor. Hızlı hızlı basıyor. Ronaldo gibi. Takır tukur takır tukur. Kötü. Kötü. Bunu kullanmaz. Yani daha güzel karakterler varken ne işi var onu kullanıp ne yapacak? Evet.
Ya da videoyu hiç kesmeyeceğim. Hani iki kere de çıkmışsa bazı bölümler iki kere aynı tepkiyi vermesek de üzdü lan. Mesela o Doom'da halen takılı kaldım. Aga, ooo. Yapıştır gelsin. Vallahi helal olsun. Yani uyandı bir de. Tebrikler. Çatır çutur vursun. Falcon çok fark ediyor. Kopyalı kopyasız Falcon arasında dağlar kadar fark var. Ha. Bilginiz olsun yani. Evet, bir adet öne çıkan açıyor. Sizce öne çıkacak Baba Hiperon mu geçiyor lan alttan? Ne oldu lan? Anam! Ne oldu? Neyse. O video gitti herhalde. Niye öyle bir şey olmuş? Bakarız. Olmadı kaldırırım orayı. Dakika tamam gördük. Aa, kor, kor gerçi var, elinde var. Süper yetim bu. Ee, aga çok sıkıntı ya. Kim alacağı? Niye uyandırdın ki? Corvus'un kopya sayısını yükselt daha mantıklı. Zaten yine kopyalanmış sayacak. İzo verecek, par- parça verecek falan filan yani. Burada mantıklı olanı yapmadın bence. De bu adamın ihtiyacı yoktur ya. Baksana. Takır tukur leblebi gibi premium açarcasına kristal açıyor. altı yıldız. Ne yapıyor ya? Otobassa şaşırmam yani. Sen dört tane Nexus'u nereden buldun ya? Vallahi vallahi yine Corvus verdi. Bu adamda bal akıyor. Yemin ederim bal akıyor yani. Hani bana gelir gelmez adam da takır. Bu arada az önceki kristalin devamı bu. Anam anam anam. Hani dedik ya nereye gitti? <laughs> Bu parça parça olmuş. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yapıştır. Bu da doğal olsun. Natural video bu kardeş. Her türlü hataya hazırlıklı olmak gerek. Neyse. Yapıştırdı. Allah. Güzel ama bir tık daha kaysa dadından yenmez bir karakter açacak da ama bu da iş görür de bu da kopya olması lazım da lo verecek de zehir verecek ama stratejik bir karakter ha. Yani bazı yerlerde iş görür, iş yapar. Yani yolda bırakmayan tiplerden biri. Yenilenmesi de var. Ama ama bir baba hiperon etmez. Bir baba hiperon etmez. Anasının nikahı bu. Bu ne lan? Bana o kadar açtım çıkmadı ya. üç tane mi beş tane mi açtım? Çıkmadı. Canımız sıkıldı açıkçası. Şimdi bakalım bu arkadaş ne açacak? iki tane altı yıldız var. Otomatik açma ha. Ha girdi çıktı yapıyor. O o o what the hell? Kaç tane kristali var lan? Hepsini tek tek mi açacak? Vallahi bakalım.
Kötü. Direkt şey diyeceğim. Çöp. Kötü. İyi. Bu şekilde. E bu tür kristallerde psikolojikmen şöyle bir durum var. Bak bunu hep yaşarım ben de. Kristal yukarıda sayısı çoksa yine kötü. Bu ne la, iki tane çöp açtı. Kristal sayısı yukarıda dört, beş, altı falan şeklinde ise kristale erken basılıyor. Evet. Bak yine açacağı kristalinin olduğunu bilmek erken basması. Hemen ne çıkacağını merak konusu haline getirdiği için erken bastırıyor. Bak. Da bu kristal videosu sanki yetmeyecek gibi, ötekini açmayacak mı lan? Yani bak kötü. Çöp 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 açıyor sürekli. Yani valla geçmiş olsun. Bunu ötekini açmıyor herhalde. Evet, ötekini de açıyor. Dedik ki bastı mı lan, ne oldu? Bir kere girdi çıktı mı yapıyor? Aynı adam mı bu? Ne oluyor? Neyse boşver, sonuçta kristaldir yani. Açılıyor bir şekilde. Bence bu videonun hiç böyle şeyle oynamayacağım. Direkt neyse o. Bakalım. İyi dönder, iyi dönder. Gelecek. Bakalım gelecek. Bastı. Bastı. Allah. Allah. Oyunu bırak. Tamam. Sebebin belli oldu. Oyunu bıraksan yeridir. <laughs> Sebebin de var. Karnak der geçersin. Vallahi. Bir kristal daha. It's monkey. Bak gümüş yüzbaşı falan, ben o karakteri seviyorum ha. Defansif özelliği çok güzel. Size söyleyeyim, zırhını kırılmadığı, zırhı kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Allah. Avok. Aa, tebrik ediyorum. El, elini sıkıyorum buradan. Ee, kullanılır. Temiz. Evet. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz. Benim performans düştü. Düştü. Ana, ana ne açtı öyle? Neler oldu az önce göremedik. Gerçi Hawk'tu değil mi? Ha tamam. Bakalım. Ya şu girdi çıktı yapmayın ya. Artık sıkıldım ben de mesela, sizden değil de mesela ben de sıkılmışım. Şart bırak dönsün açılsın, ne çıkacaksa çıksın. Zaten ne çıkabilir? Dumbum çıkarsa işte şey atarsın. Ee, ne derler? Bizim burada lotki atma derler böyle. Eşeğin çifte attığı gibi havada çifte atarsın. <laughs> Ama onun harici. Onun harici. Allah belanı vermesin ya. Bu ne arkadaş? Oyundan soğutur la bunlar. Bu karakterler adamı oyundan soğutur ama o Doom'u nasıl seçmedi? Halen oradayım ben ya. <laughs> Sinirim bozuldu. Hayır, Manyeto'yu seçiyorsun. Agam ne sen? Manyeto kopyası da iş yapar ya. Allah Allah, canım sıkıldı ha. Evet, evet, evet. Aha, aha dışarıdan birileri geldi. Umarım içeri girmezler. Umarım, umarım. Aha, aha test. Videonun bitmesi lazım. Son zaten iki dakika. Kırmızı cin çok kötü. Evet, otomatik aç, kurtulalım. Yeter artık. Evet, bakalım bu kristalden ne çıkacak? Nexus mu lan bu? Yok. Normal, klasik bir kristalmiş. Evet. Bastı, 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 bastı. Evet, bastı. Çok kötü, çok kötü diyeceğimiz kristal. Hakikaten iyi karakter geldi. Kötü değil bu. Bu karakter kötü değil. Hakikaten iyi. Evet, son kristallere doğru geliyoruz arkadaşlar. Son kristaller. Biraz şey ettim, vitesi düşürdüm. Aha. Vitesi düşürdüm. Bakalım arkadan, arka plana bu sesler gelecektir muhtemelen ama bakalım. Bakalım bu kristalden ne çıkacak? Dokundu mu? Dokundu. Dokundu. Hatta bu, bu son dakikalara doğru susayım. Bence sadece kristaller konuşsun derken vallahi tebrik ediyorum. Senin de elini sıkıyorum. Elini sıktığımı düşün. Hakikaten müthiş karakter. Yani tek kelime, tek cümle pardon. Bir öne çıkan kristal. Bakalım bundan ne çıkacak? Öne mi çıkacak yoksa hakikaten arkada mı kalacak? <laughs> Bastı, bastı, bastı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, neler geldi neler. Neler geldi neler. Evet, son videomuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsen abone olmayı unutma kardeş. Evet, devam. Devam. Bakalım, bakalım. Son kri- kristal, son kristal, son karakter Omega. Evet arkadaşlar, bir sizden gelenler serisinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için değerli gözlerinizden öper. <laughs> Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin yanaklarından öper. Görüşmek üzere derim. Hoşçakalın.